Merhaba, bugün sizlerle beraber ChatGPT'nin yeni sürümü ChatGPT dört o'yu denemek istiyorum. Ama öncesinde bu yeni sürümün özelliklerinden bir bahsedelim. OpenAI bu yeni sürümü on üç Mayıs'ta tanıttı. Bundan önce herkesin kullanımına açık G P T üç buçuk vardı. Bunun yanında da ücretli ve premium üyelikle erişim sağlanabilen G P T dört mevcuttu. Yeni çıkan sürüm G P T dört o ise şu an tamamen ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Bu yeni sürüm daha önceki modellerden hem iki kat daha hızlı hem de daha iyi bir performansa sahip. Örneğin bu sürümde yapay zekamız ses, metin ve görüntüyü anlayıp buna göre bir cevap da üretebiliyor. Sesli olarak sizinle sohbet edebiliyor. Hatta iki yüz otuz iki milisaniyeye kadar düşük bir sürede size yanıt verebiliyor. Delice olan sesli sohbetteyken kendinizi gerçek bir insanla konuşuyormuş gibi sanabiliyorsunuz. Konuşurken tereddüt ediyor, nefes alıyor, gülüyor ve şakalar yapıyor. Peki bu yeni G P T dört o'yu günlük hayatımızda yararlı olarak nasıl kullanabiliriz? Bugün biraz bunlara bakacağız. Örneğin Berlin'de çektiğim rastgele bir fotoğrafı G P T dört o'ya yüklüyorum ve bu fotoğraftaki binayı bana anlatmasını isteyeceğim. Hadi deneyelim. Evet, şimdi Berlin'de çektiğim rastgele bir fotoğrafı koyuyorum ve burası neresi diye soruyorum. Bakalım ne diyecek. Heyecanla bekliyoruz. Bakın, bir dakika bile olmadı. Burası Berlin Katedrali. Berliner Dom. Berlin merkezinde bulunan bu yapı mimarisi ve tarihi önemiyle bilinir. İnanılmaz ya, görüyorsunuz. Nehir kenarında konumu ve görkemli kubbesiyle tanınan bu katedral Berlin'de turistlerin sıkça ziyaret ettiği bir yerdir. Yanında yemek, yemek için neresi var? Şimdi ben Mersin'de doğdum ve Kayserili olduğum için direkt aklım yemeğe gidiyor. Berlin Katedrali'nin yanında D D R Museum Cafe var. Hexter Markt var. Alte International Cafe var. Restoran Nolle var. Bakın görüyorsunuz, verdikçe veriyor. Yani siz artık turist rehberine ihtiyacınız yok. Çevirmene ihtiyacınız yok. Tek neye ihtiyacınız var? Çok daha hızlı okuyup anlamaya ihtiyacınız var ki bunları hızlıca okuyup anlayabilin diye. Şimdi başka bir resim vereceğim. Evet, şimdi başka bir yeri sordum. Peki burası neresi diye. Burası Budapeşte'de bulunan Matthias Kilisesi ve onun önündeki üçlü takdis anıtıdır. Bu yapı Budapeşte'nin Buda tarafında kale bölgesinde yer alır ve şehrin önemli turistik yerlerinden biridir. Harika değil mi ya? Ben geçenlerde babamın fotoğrafını attım bu kim diye. Babanız ünlü ekonomistlerden demedi tabii ki de, tanıyamadı. Yani burada önemli olan şey tabii ki de kişileri analiz etmiyor. Yani birisini atıp bu, bu kişiyi bana bul dediğiniz zaman stalk yapmıyor sizin açınızdan. Ama bu şekilde tarihi turistik yerlere attığınız zaman rahatlıkla detaylarıyla bilgi elde edebiliyorsunuz. Şimdi eş zamanlı çeviri yapacağız. Yanımda Ravza var. Seninle ChatGPT'nin yeni özelliklerini denemek istiyorum. Bunun için de sen Fransızca öğreniyorsun bildiğim kadarıyla. Bana aktif olarak ChatGPT'yi kullandığından da bahsetmiştin. Nasıl kullanıyorsun? Biraz bize bunlardan bahset.
Tabii hocam. Aslında ilk başta farklı yöntemler deniyordum. Hani normal gramer kurallarını falan filan Google'a soruyordum her yaptığımız gibi. Sonradan yapay zekayı kullanmak aklıma geldi.
Önce anlamadığım konuları ChatGPT'ye sormaya başladım. Bir gramer konusunu sordum. Bana bunu anlatır mısın dedim. Aslında her yerde bulabileceğimiz şeyleri ilk başta çıkardı karşıma. Daha sonra bana örnek cümleler üzerinden bunları söyler misin dedim ve bana çok güzel örnek cümleler çıkardı. Bunların hem Türkçesini hem Fransızcasını çıkardı. Sonra anlamadığım kelimeleri ve kelimelerin mecazi kullanımlarını sormaya başladım. Onlarda da bir sürü örnek cümleler çıkardı bana. Mesela örneğin çok gerçek anlamıyla kullanılan bir kelime aslında şu, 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 şu ve şu alanlarda da kullanılıyor diye çok güzel bana cümleler gösterdi. Son zamanlarda şimdi zaten ChatGPT dört o'yu konuşuyoruz. ChatGPT dört o sayesinde bir metinde anlamadığım yerleri kırmızı kalemle çiziyorum ve fotoğrafını çekiyorum. Doğrudan bana hepsini tablo olarak veriyor.
Süper.
Denemek ister misiniz?
Tabii harika olur.
Süper.
Hadi yapalım.
Hocam ben Fransızca kitabımı yanımda getirdim. Bir tane de metin seçtim.
Süper.
Kırmızıyla işaretlediğim yerler var. Hemen ChatGPT'ye soracağım.
Hadi sor bakalım.
Hemen fotoğrafını çekiyorum.
Hadi bakalım.
Sonraki dedim. Tabii prompt yazarken biliyorsunuz e, spesifik olmak çok önemli. Buradaki kelimeleri kırmızı çizili, çizili kelimeleri Türkçe karşılıklarını bana liste olarak sıralar mısın? Ve diyorum ki buradaki kelimelerin türüyle sırala.
Hı.
Bakalım ne kadar hızlı yapacak. Çok hızlı bir şekilde çıkartıyor.
Muhteşem.
Ve
Kitaptan da baktığımız zaman gerçekten de
hiçbirini atlamıyor.
hiçbirini atlamamış.
Evet. Ayrıca da mesela Excel kullanmak birçok insana zor geliyor ve angarya geliyor. Çok hızlı bir şekilde bunu tablo yapmasını da isteyebiliyoruz. Ve aynı chat üzerinde birden fazla metni eğer bu şekilde taratırsak hepsini bir tablo halinde bana ver diyerek çok hızlı bir şekilde belge de hazırlayabiliyoruz. Yani çok inanılmaz bir teknoloji.
Bakın yirmi birinci yüzyılda yapay zeka eğer kullanırsanız işinizde, okulunuzda, hayatınızda, ailenizde, Sevgililer Günü için alacağınız bir hediyede bile çok büyük katkı sağlayacaktır sizlere. Ama sadece tüketici olarak bunları kullanmamalısınız. Ben bunu hayatımda nasıl kullanırım? Nasıl hayatımın bir parçası olurum? Bunu düşünerek kullanmanız lazım. Sizler de ChatGPT'yi ücretsiz olarak deneyip kullanabilirsiniz. Burada ChatGPT'yi pazarlamıyoruz. Burada yapay zekaya erken dönemlerinde girmeniz için sizlere tavsiyede bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Yeni videolar için abone olun. Aynı zamanda bildirimleri açın ki bir sonraki videolardan haberdar olun. Tekrar görüşünceye dek sevgiler.